Aysel hemşire, bana gerçek bir hasta verebilir misin?
Nasıl yani hocam?
Neyse boş ver, bahtımıza ne çıkarsa artık gönder gelsin.
Hocam, Cihan Yenerler hayati fonksiyonları durursa canlandırılmak istemiyor. Hastaneyle karşılıklı protokol imzalamışlar.
Ailesi olmama ihtimali olduğunu söyledin mi?
Hayır.
O zaman şaşırmamak lazım. Adam bir kere de ölmek istiyor. Yavaş yavaş acı çekerek ölmek istemiyor.
İntravenöz kortizon ve levotiroksin başladım.
İyi yapmışsın. Yani aslında kusura bakmazsan yani tabii vaka benim vakam olsaydı aramızda kalsın ama hocam. Karışımın içine biraz ivik eklerdim.
Pnömoni için mi?
Yok, multifokal motor nöropati için. Ama tabii vaka benim vakam değil, senin vakan.
Yani iyi de hocam, adam tedavi olmak istemiyor.
Hayır Memoli. Adam ölecek olursam bana dokunmayın diyor. Beni iyileştirmeyin demiyor. Kapito?
Selma hemşire, Cihan Yenerler'in durumu nasıl? Anladım. Ee, kortizonu yüz miligrama kadar arttıralım. Ee, bir de... Hmm, İvik başlayalım. Evet evet eminim. Kilo başına bir gram.
Şunu sana vereyim. Merhaba.
Merhaba.
Tanışamadık sizinle. Zeynep ben. Cihan Bey'in doktorlarından biriyim.
Memnun oldum. Ben de Nihal.
Siz eşi misiniz?
Yok, menajeriyim.
Ha. Pardon, çok özür dilerim.
Yok, özür dileyecek hiçbir şey yok. Eğer sağlığının bu kadar çabuk bu hale geleceğini bilseydim, iş arkadaşlığından hayat arkadaşlığına geçmek için ciddi bir adım atardım.
Ama geç kaldım. Önümüzde çok zaman var sandım. Aşkı erteleyip hep işi düşündüm. Meğer öyle değilmiş.
Hmm, Benim gitmem lazım şimdi. Bir, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Sağ olun.
Tamam, olursa lütfen söyleyin, olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.